Güneş kursu Hitit uygarlığı ve sanatının simgesi sayılan bir nesnedir. Güneşi simgeleyen dairesel biçiminin etrafına yerleştirilmiş öğelerden oluşur. Bazılarının üstünde ses çıkarması için sallanan parçalar, kimisinin üstünde barışı simgeleyen geyik imgesi, kimisinde ise yürümeyi simgelemek üzere kuş ağaç figürleri vardır. Ahşap asaların ucuna takılarak dini törenlerde veya at koşum takımlarının arasında kullandığı sanılmaktadır. Genellikle tunçtan yapılır. En seçkin örnekler Çorum yakınlarının Alacahöyük'te bulunmuştur. Hititlerin sembolü haline gelmesine rağmen aslında Anadolu'nun en eski uygarlığı Hattilere ait bir eserdir. Hatti kralları öldükleri zaman güneş kursu ve benzeri dört beş sembolü birlikte gömülmekteydi.